İnanmıyorum. Ablam Kıvılcım oldu.
Sadece geçici bir süreliğine.
Selin, yani hazır Kıvılcım olmuşken bir tokat atabilir miyim?
Olmaz. Yani olamaz. Aynı şey Kıvılcım için de geçerli. Ya o da benim bedenime zarar verirse?
Sanmıyorum.
Peki o şu anda kim olduğunu farkında mı?
Bilmem.
Ne demek bilmem. Sen Selena'sın, nasıl bilmezsin?
Kızlar, olayı akışına bırakın ve tadını çıkarmaya çalışın. Hem Selin'cim sen Kıvılcım olmak istemiyor muydun? Dileğin oldu küçük hanım. Benim gitmem gerekiyor kızlar, yapmam gereken işler var. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, ben ne yapacağım şimdi ya? Ne oldu Nazlıcığım?
Sen Selin ablam mısın?
Kızlar, kızlar size bomba gibi haberlerim var. Ozan beni seviyor. Ta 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 tam. Size bir gün Ozan bana gelecek demedim mi demedim mi?
<laughs> Gerçekten çok komik.
Yani benden bile başka da bir şey demiyorum.
Aa, kızlar? Aa, ne oluyor bunlara ya?
Bir şey mi oldu Selin?
Sensin Selin be, doğru konuş benimle. Allah'ım, gerçek değil bu. Kabus bu.
Esas benim yaşadığım şey kabus.
Evet, haklısın. Benimki kabus değil. Ozan'ın neden öyle davrandığını şimdi anladım. Çünkü beni sen zannediyor.
Ozan'dan uzak duracaksın değil mi Kıvılcım?
Ben Kıvılcım değilim. Selin'im.
Hadi be oradan, Selin benim.
Bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama keyfini çıkaracağımdan emin olabilirsin. Ay, ayrıca senin nereni sevdiyse bir kere kalçaların çok geniş.
Hadi be oradan, ben kimin kalçalarının geniş olduğunu gördüm yakından.
Bana bak, hele bir yamuk yap kendimi jiletlerim.
Ben de saçlarımı sıfıra vurdururum.
Bu akşam küçük Nazlı ile ben yatacağım ama. Kötülük konusunda benimle yarışamayacağını biliyorsun herhalde.
Ona dokunursan...
Neyse, şimdi çok önemli işlerim var. Ozan'la buluşmam lazım. Kıvılcım olmanın keyfini çıkar.
Uf ya.
Aşkım.
Söyle aşkım.
Beni seviyorsun değil mi?
Bunu biliyorsun zaten aşkım.
Olsun, sürekli duymak istiyorum.
Ah, siz kızlar yok musunuz?
Aşkım, eğer okul çıkışı müsaitsen sahilde dolaşmaya gidelim mi beraber?
Olur hayatım.
Aşkım de daha çok hoşuma gidiyor.
Peki aşkım.
Hayatımın sonuna kadar seninle beraber olmak istiyorum de.
Niye?
De sen.
Tamam hayatım. Hayatımın sonuna kadar seninle birlikte olmak istiyorum. Ya Selin'cim, bugün sende bir değişiklik var ama ben anlayamadım ya.
Ay, Selin deme bana, ağzın alışmasın. Yani aşkım de daha çok hoşuma gidiyor.
Peki aşkım, peki.
Kızlar ben daha fazla dayanamıyorum. Gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Hem ne diyeceksin Ozan'a? Selena sihir yaptı, ben de Kıvılcım bedenine mi girdim diyeceksin.
Abla istersen nefesini tut.
Hiç de komik değil Nazlı.
Bence komik.
Ya hem elini tutuyor hem de öpüyor. Ben bir eski halimize döneyim, ne yapacağımı biliyorum. Of, ben elle tutuşmaktan hoşlanmam ki.
Sence de burada bir dolaplar dönmüyor mu?
Nerede?
Sabahtan beri nereye bakıyoruz biz Dilara?
Bilmem. Ben öyle boş boş bakıyorum.
Leyla ile Kıvılcım. 40 yıllık arkadaş gibiler, görmedin mi?
Ay yok ya, o kadar yoktur. Var mıdır?
Var var. Bu işin içinde kesin bir şey var ya. Hadi bakalım hayırlısı.
Ay İrem Su, bir şey söyleyeceğim. Bu Kıvılcım'la Leyla niye yan yanalar?
Uf Dilara, ömrümü yedin vallahi yedin ya.
Aynı senin gibi olmuşum böyle saçları falan dümdüz.
Ay sormayın başıma gelenleri.
Biz sormayalım, ne mümkünse sen de cevaplama. Kıvılcımmış. Sen kimi kandırıyorsun be? Ha biz çok küçükken bile yapmazdık bu esprileri. Al ben de Dilara'yım.
Sen ben misin?
Hadi hadi yok ol.
Ya bakın isterseniz nefesimi tutayım.
Ha, bir tek sen tutabiliyordun zaten nefesini.
Yo, ben de tutabiliyorum.
Ya of ya, Kıvılcımım diyorum size. Hani geçen sene yılbaşında ne yapmıştık hatırlıyor musunuz? Peki hani okuldan kaçtığımız gün Fitnat'ın odasına girmiştik, onu hatırlıyor musunuz?
Ya.
Ya.
Ya siz beraber yaptığımız hiçbir şeyi hatırlamıyorsunuz ki. Ya biz arkadaş değil miyiz?
Ya.
Selam çıtırlar. Ay kalkmayın Allah aşkına, oturun.
Çekil oradan. Ya git ya. Ozan.
Leyla.
Oturun, oturun. Ojelerimi yeni sürdüm. Şu sandalyeyi biriniz çeker mi?
Sandalye tabii geliyoruz. Hemen. Çekil, çekil.
Thank you şekerler. Ben yeni İngilizce hocanız bakımından falan buradayım yani. Ne gerek varsa. İngilizce öğrenip ne yapacaksınız? Euronuz yoksa hiç. Üf, ben de bu bayağı okulda öğretmencilik oynuyorum. Sonuçta kendisi babamın okulu olacak yakında. Burası sıcak mı ne? Böyle üstüme üstüme geliyor. Kliması yok değil mi? Babişe hemen bir telefon çakarım, hallederiz. Böyle sıcakta ders mi olur? Sonuçta insanız yani.
Ay klima koyarlar mı acaba?
Acaba? Aynen şeker. Fena tropikal burası, baydı yani. Ay böyle kitlendim falan yani, yapış yapış. Sonuçta ilk ders olması bazında ders yapmak falan olmaz diye birbirimizle böyle karşılıklı böyle işteş bir tanışalım diyorum. İsmim Ceren. Ayakkabılarım. Etiler'de spor salonuna takılıyorum. Bisepslerimi orada yaptım. Onun dışında bu okul beni fena basıyor yani. Daral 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 nereye kadar? Sizde nedir durumlar çıtırlar?
Mükemmel. Bravo be. Bravo. Hoca dediğim böyle olur be. Böyle olur.
Otur, otur. Anlaşıldı. Sıcaktan bir sulanma oluşmuş. Normal şekerim. Allah'tan makyajım bilmem kaç eurodan aldığım bir markadan. Ben biraz tanışayım. Liste.
İşte gel. İşte çekilin. Çekil Allah'ım ya. Çekilin abi, çekilin yerinize. Hocam.
Bakalım. Kıvılcım.
Selin'cim Kıvılcım dedi.
Ay pardon, ben Selin dedi sandım da.
Yuh, yuh, yuh. Daha Selin'le Kıvılcım arasındaki farkı bilmiyorsunuz çıtırlar. Ben size ne anlatacağım falan yani. Ay kafadan sıkıldım ben sizden. Kıtsınız yani, kıt kıt kıt. Ay baydı burası beni. Bari çıkışta bir spa'ya gideyim. Oradan da kendime bahar bahar elbiseler alırım. Anca. Selam.
Ah, merhaba Ceren Hanım.
Geçen teneffüs göremedim sizi.
Aa, evet, kız arkadaşımın iş yerine kadar gitmiştim.
Ha evet, kız arkadaşınız. Selma'ydı değil mi?
Hayır, Selena.
Her neyse. Buralarda mı çalışıyor?
Evet, bir arka sokakta bir pastane dükkanı devraldı daha yeni.
Ha, demek kız arkadaşınız pastacı.
Asıl mesleği avukatlık. Ama avukatlığı bıraktı. Şimdi pasta dükkanı işletiyor. Söylemesi ayıp, biraz hamarattır da.
Senin için zor olmalı.
Hamarat olması mı? Yok canım, ben gayet memnunum.
Yok hayır, kararsız biriyle birlikte olmak diyorum. Senin için zor olmalı.
Kararsız mı? Neden?
Kendin söyledin ya, avukattı ama bıraktı, şimdi pastacılık yapıyor diye.
İyi ama bunun kararsızlıkla bir ilgisi yok ki. Canı artık avukatlık yapmak istemiyor, o kadar.
Bilmem, belki de haklısın. Hem bu asabi yapısıyla avukatlık yapması biraz zor olurdu değil mi?
Asabi mi?
Yok yani yanlış anlama, çok fazla tanımıyorum. Ama dün park yeri için çıkardığı kavgayı görünce...
Bir dakika, bir dakika. Bakın, yanlış anlamanızı istemem ama dünkü park meselesinde Selena haklıydı.
Neye göre, kime göre?
Trafik kurallarına göre.
Bilmem. Ben açıkçası pek tırnak içinde kural insanı değilimdir. Park yeri boştu, ben de park ettim.
Ama tam Selena park etmek üzereyken.
Olabilir ama dedim ya, bence kurallar hayatı sıkıcı kılıyor. Ben eğer benim olmasını istediğim bir şeyi görürsem, benden önce birisi bulmuş mu diye bakmak yerine bir şekilde onu elde etmeye çalışırım. Bu park yeri de olabilir, başka bir şey de.
Anlıyorum. Neyse, zaten bir park yeri için şey yapmaya değmez. Ben en iyisi tırnak içinde senelik plan defterimi doldurayım.